Çok ciddiye alan bir oyun anlayışıyla devam edeceklerdir diye düşünüyorum.
Ve şimdi İsmail bindiriyor sağ kanattan, ortaladı ceza alanını. Kafa ve gol! Top ağlarda! Balıkesirspor 1-0 öne geçiyor. Maçta 5. dakika. Top filelerde. Henüz maçın başı. Hemen oyun alanının dışına geliyor. 12 numaralı Karakiri ve 5. dakikada Balıkesirspor 1-0 öne geçiyor.
Daha şimdi bahsettik.
Biraz önce konuştuk.
İyi oyuncular. Daha maçın başı çok gollü bir karşılaşma bizi bekliyor diyebilirim. Eğer kartlarla ilgili bir sıkıntı olmazsa çok keyifli, çok zevkli bir karşılaşma olacağı kesin.
İşte pozisyon orta sağ kanattan Caner ve Karakiri'nin kafası. Kaleci Zeki çaresiz. Onur yok bugün kalede.
<laughs> Evet ya.
Yine savunmanın arasına hareketlenen oyuncu Karikari bırakmadı orada Zeki ve penaltı noktasında. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasında. Değerli seyirciler, maçın hakemi penaltı noktasında. Karikari yerde kalıyor ve şu anda dakika 8, Balıkesirspor penaltı vuruşu kullanacak. Bu arada Zeki de sarı kart görüyor maçın hakeminden. Gerçekten fırtına gibi maç oluyor.
Müthiş maç. Müthiş maç.
Bu arada bir sakatlık yaşıyor Karikari. İşte pozisyonu yönetmenimiz bir kez daha ekrana getiriyor.
Yani topa müdahale var ama rakibe de var. Haliyle hakemin yani pozisyon penaltı.
Çok da yakın pozisyona değil mi?
Zeki'nin oyuncuyu yakalamışken onunla beraber hareket etmesi gerekiyordu ama maalesef Zeki'nin kontrolsüz.
Şimdi topun arkasına bir Trabzonlu Muhammed Reis geçiyor. Özgüç Türkalp herkesi dışarı aldı. Muhammed geliyor. Muhammed de gol! 2-0 oldu. Karşılaşmada 9. dakika.
Muhammed Trabzonspor altyapısından yetişen yıldız adaylarından ama şehirde tutulamayan, takımda tutulamayan oyunculardan bir tanesi. Herhalde onu tutamayan, onu orada muhafaza edemeyenler de Muhammed'i zaten izliyorlardı. Bu golden sonra bir kez daha izlemiş oldular. Tebrik etmek lazım. Hakikaten iyi başladı. Daha da gol olacak gibi gözüküyor.
Bu arada Karakiri'nin tedavisi tamamlandı. Oyuna girecek şimdi siyahi oyuncu. Burada da Muhammed Reis topu ağlara gönderiyor. 2-0.
Olcan Adın. Şimdi Adrian topun arkasında. Arkaya doğru çıkartıyor. Orta geldi. Kafa vuruşu gol. Kafa vuruşu gol. Trabzonspor farkı 1'e indiriyor. Yanko. Top ağlarda. Mark Yanko.
Zeki'nin herhalde moral motivasyonunu yükselten de bir asist olmuş oldu. Yanko'nun da beklediği, hatta yıllardır beklediği ortalar bunlar.
Ve o ortalardan biri geldi.
O ortalardan da biri geldi. O da Zeki'den gelmesi Trabzonspor açısından önemliydi.
İşte Yanko'nun uzak noktaya gönderdiği kafa vuruşu. Bir kez daha izliyoruz. Nefis bir orta ve Yanko mükemmel bir gol atıyor. Farkı 1'e indirdi Trabzonspor takımı. Gerçekten şu ana kadar müthiş bir maç izliyoruz. Tek kelimeyle.
Stoper özellikle Aykut'un aklına bu gelmiyor tabii. Öyle bir eğitimi yok belki. Haliyle dediğim gibi bu Kadir Keleş'in önemini en azından görme adına önemli bir karşılaşma.
Bu arada Kadir de yedekler arasında.
Kadir de yani ben büyük ihtimalle sağ ve sol bekte müdahale anlamında bir şeyler bekliyorum.
Caner'in ortası. Bir kafa gol! Top filelerde! 3-1 oldu. Karşılaşmada 34. dakika. 3-1. Topu ağlara gönderen Hasan Hatipoğlu. 3-1 oldu. Şimdi Trabzonspor için zor dakikalar başlıyor. 34. dakika değerli seyirciler. İşte Hasan Hatipoğlu. Bir kez daha izleyeceğiz golü. Müthiş bir sevinç Balıkesir Atatürk Stadı'nda ve yardımcı antrenör eski kaleci Abdullah ve İsmail Ertekin yan yana bugün. İşte pozisyon burada. Kalecinin yapabilecek hiçbir şey yok. 3-1. Fark yeniden 2'ye çıkıyor.
Goller devam. Şimdilik 4. Dediğiniz 8'e kadar gider herhalde, öyle gözüküyor.